Şu Turkcell'in gücü, Turkcell'in çekim gücü. Şu Turkcell'in gücü, Turkcell'in çekim gücü. Gitti kontor, geldi kuruş.
Allah.
Şimdi doya doya konuş. Gitti kontor, geldi kuruş. Şimdi doya doya konuş. Turkcell'den Turkcell'e 5 dakika 30 kuruş. Turkcell'den Turkcell'e 5 dakika 30 kuruş. Gitti kontor, geldi kuruş.
Allah!
Şimdi doya doya konuş. Gitti kontor, geldi kuruş. Şimdi doya doya konuş. 30 yükle 30 kazan, 50 yükle 50 kazan. 30 yükle 30 kazan, 50 yükle 50 kazan. Gitti kontor, geldi kuruş. Şimdi doya doya konuş. Gitti kontor, geldi kuruş. Hesabını bil, öyle
Allah! Ekber, Allah ekber. Allah ekber, Allah ekber.
konuş. Allah.
Şeyhim, şeyhim.